Ve kılıç serisindeyiz. Daha önceki videoları izlemediyseniz eğer onları izlemenizi tavsiye ediyorum. E, bu seride e, tarot kartları ile ilgili bilgi veriyorum. Şimdi kılıç kısmındayız. Kılıçları anlatıyorum. Kılıç ası, bakın Excalibur kılıcı geldi bir anda gözüme ama Yeşilçam'da bu hangi film ben anımsayamadım ama Cüneyt Arkın'ın bir karakteri kılıç e, çekiyor. Yani kılıç neydi? Bizim hava elementi, düşüncelerimizi anlatıyor. Zihinsel yapımızı anlatıyor ve artık o kılıç çekiliyor. Artık hareket enerjisinden düş, yani zihnimize düşen o ilk kıvılcımdı ya hani değnekler. Artık o düşünceler oluşmaya başlıyor. Pozitif veya negatif anlamda fark etmez. Ama bir düşünce artık oluşmaya başlıyor ve o düşünce için kılıcımızı çekmemiz gerekiyor. Artık her türlü mücadeleye hazırız. Kılıçlar genel anlamda söyleyeyim, ee, zihin yapımızla alakalı olduğu için ve bilinçaltımız bizi koruma güdüsüyle hareket eden bir yapı olduğundan dolayı genelde korkularımızı, mücadelelerimizi, e, hırçın yanlarımızı bize gösterir. Genel anlamda kılıçlar. Kılıç ikilisi. Burada bir savaş var, mücadele var ama neyle ilgili? Ee, bu film yanlış değilsem turşu sirke arasında <laughs> turşu nasıl yapılır, sirkeli mi limonlu mu? O, onu anlatan bir sahneydi. Yani e, özünde bir şey oluşacak. Onun adına biz turşu diyeceğiz belki. İçine sirke mi koyacağız, e, limon mu koyacağız? Buna göre e, hayatta bir kavgamız, bir mücadelemiz var anlamında resmedilmiş. Yani kılıç ikilisinde e, körü körüne belki de, budalaca belki de ya da kendi haklılığını ispat edercesine, etmek istercesine bir mücadele söz konusu. Kılıç üçlüsünde gözyaşı, kırılan kalp, hüsrana uğramak, kendini kötü hissetmek, bütün negatif, olumsuz duygular. Yani ben bunu hak etmedim, ben bunu yapmadım, ben bunu e, böyle olmamalıydı. Hani Küçük Emrah misyonunda hayata bakış açısı resmedilmiş burada. Kılıç dörtlüsünde bir mücadele sonrası bakın savaşa girmiş ama e, hasarlı da olsa yaşıyor şu anda. Bir hastalık, savaş e, veya hmm, hastalığın dışında bunu vicdan azabı olarak da düşünebiliriz. Yani pis, e, içsel dünyamızdaki yolculuk olarak bakarsak buna, kendimizde yapmış olduğumuz kavga sonucu kırgı, kırıldıklarımız, kemiğimiz, kemiklerimizin kırılması. Ama aldık elimize bir gazete okuyoruz. Yani bir yerde de hayat devam ediyor.
Ne kadar vicdan azabı çekersek çekelim hayat devam ediyor. Biraz da buna vurgu var. Belki de bir şeyleri fark etmek için, sağlamlaştırmak için ilişkilerimizi ya da düşüncelerimizi bu e, hastalığı yaşamamız gerekiyordu. Biraz da bu anlatılıyor. Kılıç beşlisi, bakın burada biraz yakın göstereyim. Bir e, düşünce sonrası, yani onu mu yapsak, bunu mu yapsak, endişe, keder, ya hadi hadi başlayalım artık düşüncesi, onu başlarken acaba şöyle mi yol alsak, yani bu içimizde yaşamış olduğumuz ikilemleri biraz da anlatıyor Kılıç Beşlisi. Bir mücadeleye girilecek mi, girilmesin mi, hani gerek var mı, mücadele edeceksek bunun yolu nasıl olmalı gibi bunlarla ilgili bize biraz bilgi veren bir kart. Kılıç altılısı, Arkana serisinde de araba vardı hatırlarsanız. Artık arabanın arkasına binmiş al yazmalım gidiyor. Çocuğunu da almış yanına. Ee, yani bir seçim yaptı. Yaptığı seçimden sonra da üzgün de olsa, kırgın da olsa gidiyor. Ve burada aslında seçim yaptığı an değildi bu al yazmalımda. Daha öncesi. İlk tanıştığı andı. Yani bir yolculuğa çıktı, mecburi bir yolculuk olduğu bir andı. Giderken ne olacağını bilmiyor. Ama gitmesi de gerekiyor. Burada bir e, hüzün dolu da olsa, bilinmezliğe gidildiği için bir acaba merakı da olsa bir yolculuktan söz ediliyor. Ve kılıç yedilisi, o terazi. Bakın burada ne anlatılıyor? E, pirinç, şeker neyse artık bakkalın bize vermiş olduğu. Burada ölçüde bir hata vardı hatırlarsanız. İşte bir kilo yerine dokuz yüz gramı bir kilo diye satıyordu belki de. Burada yine bir hile, hurda, hani bir şeyler anlatılıyor. E, düşünce yapısında kendi içsel yolculuğumuzda bunu değerlendirdiğimizde bir şeylere belki karar verme sürecindeyken ya aslında şöyle yaparsa bunu daha iyi ikna ederim gibi böyle sinsice planlar içinde olduğumuzu da bize anlatıyor olabilir. Ya da karşımıza sinsice bize yaklaşıldığında söylüyor olabilir. Sorduğumuz soruda hangi açılımda kart neredeyse ona göre yorumlayabiliriz bunu. Ve gelelim <clears throat> kılıç sekizlisine. <clears throat> Sahne kötü bir sahneydi sonunda. Ee, diye hatırlıyorum ya da yanlış bir film de hatırlıyor olabilirim şu an ama e, kartın bize vermiş olduğu izlenimden yola çıkalım. Bir araba camı, e, taksi arabası diye düşünüyorum. İşte sinsice bakan bir bey ve e, kendinden emin ama işte Bir yerde de arkasında olan biteni görmüyor. Aslında gözleri kapalı birisi. Burada resmi elini kolunu bağlamış. Ee, bir şeyler düşünüyor. Kendince mutlu. Ama arkasında güvendiği kişi, arkasına aldığı kişi e, pek aynı duyguyla kendisine yaklaşmıyor sanki. Yani kılıç sekizlisinde bir şeyleri görebilmen için, zihninin sana koymuş olduğu engelleri fark edebilmen için belki çok yönlü bakman gerekiyor diyebilir. Kılıç dokuzlusu. Yine burada bir endişe var. Ama artık dokuz olduğu için tamamlanıyor serimiz. Buradaki endişe kendinden emin olamama ya da yakalanma, açıklayamayacağı durum içerisinde bulunma hali diyebilirim. Ve kılıç onlusu. Vurulmuş artık. Kendisi de ateş etmek üzereyken bakın kaç tane yara almış ama düşmemiş, ayakta. Henüz yıkılmamış, sadece yara almış hali anlatıyor. Ve saraylı kartları daha sonra anlatacağım. Burada değinmiyorum bu videoya. Ee, bir sonraki videomuz kupa kartları ile ilgili olacak. Devam etmek isterseniz ben buradayım. Kanalı takip almayı unutmayın.